Pets Go'ya telefondan oynuyorum. Videoyu çekerek seriye devam edeceğim. Bilgisayar çalışmıyor şu an. Çalışmıyor derken açılmıyor Roblox. Ayrıca VPN'e girdiğim için birazcık kalite kötüdür şu an. Bekle, kaliteyi düşüreyim de. Bir kaliteyi düşürek ya. Kalite zaten sıfırmış. Açak. Daha yeni girdik. Bismillah ya. Aha geldiler. Arkamızda gözüküyorlar mı? Gözüküyorlar. Aha açıldı. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten oyunu. Bir saatlik videomu izleyenler biliyordur yani ne yaptığımı dün. Upgrade'ler, paralar. Tamam. 2650. Güzel para. Arkadaşlar paranın dibini vurmak için ilk önce otoyu açmam lazım. Otomatiği açmam lazım. Para verin. 10 lira ne la? Lan? 10 lira benim neyime yetecek? Arkadaşlar hastayım da. Kusura bakmayın yani. Güzel bir şey çıksın da para verse ya. Keşke. Oyun bak. Oyun bak, çileden çıkarma beni. Ver de güzel bir şey, para versin. Ah be. 50 lira. Güzel lira. 2x. Bir de görev ne sonraki? 15 tane aç ya, kolay. Oh, teşekkürler oyun vallahi. 660 lira oldu senin sayende. Ver. Otoyu açalım. Daha arka plan gelmedi arkadaşlar oyun. Daha iyi. Az önce milyonluk mu gördüm? 200, 750, 2750. Arkadaşlar dün o kadar siyah yandı ki. Siyah ekran çıktı ki bilgisayarda. Hiç çıktı sandım var ya. Arkadaşlar sizden sonra ben biraz AFK kalıp biraz daha açtım. Öyle siyah yandı ki hiç çıkmadı. Yazık oldu bana. Diğerinde o kadar fazla şey çıkarıyor. Ama 625 milyon çıktı yani benim en iyi petten.
Arkadaşlar bir de videoyu kapattıktan sonra bir şey gördüm. Bir tane adam iki kere peş peşe Titanic çıkarmış. Yani bu şans bende olsa var ya. Telefon öldü var sandım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Heh. 25 üstü çıktı. Hadi açalım. 10.000 lira biriktirmeye çalışıyoruz arkadaşlar, yoksa boşuna. Ben 10.000 lira yapıp geliyorum. Donduramıyorum videoyu, evet çok güzel. Neyse böyle kalsın. Ya da vazgeçtim. Bekle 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 bekle. Dur dur. 1000 mi? Ver bana bakayım. 100 binliklerden 13 bin mi? Kazıklandırık. 3000 lira verdi ama güzel. 6x güzel. 75 üstü mü? Çıkmaz ki. Niye çıksın? İnat oyun niye çıksın? 4000 lira daha lazım. Bu nasıl bir isim lan? Unicorn. Arkadaşlar Titanic Cat'in çıkımı çok güzel.
Oh be, 10.000 lira olmuş. Güçlendirme, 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 güçlendirme. Dıttırı dıttı. Bitti. Şimdi buraya gidip yokluklar açacağız arkadaşlar ilk gün. Yalnız Pets Go ilk günü oynadı. Güçlendir. Bekle la. Çok güzel bir şey çıktı. Çok güzel bir şey çıktı. Hadi. Envanteri almam lazım. Acil. Acil. Oh, tamam tamam. Bekle bekle bekle. Yumurta mı verdi? Aç. Öf öf öf. Neler verdi neler. Güzel bir şey çıkmış. Güçlendirme ver. Şunu da al. Oldu. Çevir gitsin. Yes. Yes, bunlardan şans iksiri çıkabiliyor anında. Çıkmadı ama güzel bir şey çıktı. 6 açıyoruz. 9. Ah be. O bayağı verdi. Bir daha güçlendir. Güzel. Bir tane daha. İlk günden bayağı güzel şey. Elmas. Max'a elması maxladığım kadar. Aha 4 tane. Para. 10.000'de bir. Çok güzel. Ben niye önüme geleni güçlendiriyorsam? Ama çok güzel bu. Ama güçlendiremiyorum. Sandık çıkar inşallah. Elmas çıktı, güzeldir. Ver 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 ver. Oh abi tabi bile gelmedi lan. 8. Yine para. Para iyidir. Parayı güçlendirmeliyiz. Güçlendirme yapamıyor azıcık. Göremiyorum önümü. Heh. Daha hızlı aç. Otomatiği de açacağız inşallah. Hadi. Aa, bundan verdi biraz daha. Biriktireceğim de şu an değil arkadaşlar. Ya bir tane de anında şans iksiri versene.
Arkadaşlar ben şey otoyu açayım, AFK duracağım valla. Hiç hiç uğraşamam. Ne çıktı lan, o neydi? Hiçbir şey değilmiş. Parayı güçlendir aga. Para verse de güçlendirme yapalım. 100x mi? 10 binde bir. Bu hesaba göre iyidir. Ne çıktı? Aa, bu güzel. Bu güzel. Bunu güçlendireceğim. Güçlendir, güçlendir. 3 mü? Yok. Güçlendir. İyidir, iyidir, güçlendir. Pası geç, bana ne, hiçbir şey vermiyor. Para. Güçlendiremiyoruz. Çok kötü güçlendirememek ya. 10x. Yumurtaları güçlendirmeyeceğim. Para vermiyorlar. Boşuna bedava toz sadece. İçinden de hiçbir zaman bir şey çıktı görmedim. 5 milyon. <laughs> Ama neymiş? 10x. Aa, geç geç. Ya hiç çıkacaktı ya. Para mı? Güçlendir. Güçlendiremiyoruz. Bunu geç. Güçlendir, güçlendir. Güçlendir. Yok, güçlendirmeyeceğim bunu. Kaç la? Göremiyorum ki kaçlık. Video çektiğim için olabilir mi? Bir daha güçlendirme açalım. İlk max'ımız burada. Bunu da max'ım, senin de max'ım. Yes. Güçlendi. Ay yes. 9x. Ver ver. Açsana la. Bunu güçlendirmeliyim. Bunu güçlendirmeliyim. 100.000 mi?
Bilmez. 2000 de para verdim, ne güzel ya. Oh, bayağı para istiyormuşlar. Ne geldi yine ya? Güçlendirmeyeceğim bunu. Güçlendir. Elmaslar iyi. Orada büyük düşüyorum ya. Yine mi bir şey çıkardınız ya? Bir şey de çıkarmayın zaten, şaşırırım. Bilgisayarda yani burada da hiçbir şey değişmiyor. Yes. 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 5 tane mi verdi? Üf, üf, üf. Güçlendir. Hadi. Aç, aç, oyun dondu, oyun dondu. Evet, güzel şeyler çıktı. İnanıyorum. Açamıyorum da. Ne geldi lan? Farklı iksirler gelmiş. Neler açamıyorum ya? Hiçbir şeydir açamıyorum. Ay yes. <laughs> Çık buradan. Hadi ilk günden iki tane açıyoruz. Ya kötü mü geldi lan ilk günden? 100 bin mi? Ya bir git ya. Ya bir git. Çok kötü bir şey çıkardım. Ne? 1 milyon, güzel. Güzel. Şans mı yok ya.
Kaldığımız yerden devam ki. Arkadaşlar video uzun olmayacak ki. İlk gün ya. Uzun olmaz. Yarın bir daha gelir inşallah. Unutmazsam bir şey. Arkadaşlar sadece hafta sonları video atacağım. Hafta içi telefon yasak da. Ne? Kaç x veriyor? 100 1000x. Güzelmiş. Tamam. 2000 para var. Güzel ya. Kesinlikle. Tamam. 10x'miş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Midem öldü. Bakalım bir şey çıkmış. Bunları da açayım. Birlikte açalım. Biliyordum. Ayıymış. Bir tane daha var. Evet. 1, 2, 3, 4, 4. Bu mu çıktı yani? İksirden daha iyi şeyler çıktı yeminle. 1000 liraya geçmiş mi? Güzel. Arkadaşlar birazdaki yapacağım şey, bir dahaki yapacağım gün AFK kalacağız. Ondan sonra AFK kalıp böyle bir sürü şans iksir. Arkadaşlar daha ilk günden 1 milyon çıkardım. Yani böyle şans olmaz. Tabii iksirle çıkardım. Bayağı da paramız 120 bini ben ne ara çıkardım la. Böyle harcayacak arkadaşlar gitmedi. Ama her şey her şey. Para bol bol. Para bol oğlum bol bol. Bol. Bol dedik bitti valla para.
Gir şuranın içine. Şu hoverboard'u almak istiyorum. Tamam, teşekkürler. Hatta biraz daha güçleneyim, hızlansın. 25K verdim. İnşallah değer. Burada bir yerde şu kırılabilirler. Onu biliyorum. Şans. Açalım. Madene doğru ilerleyeceğim. Maden nerede lan? Kazıklandık. Kazık yedik. Para boşa gitti lan. Para boşa gitti, neyse. Ne oluyor lan bana? <laughs> Ya. Ya ne oluyor bana ya? Heh. Bekle, 8 tane açık var. 2 3 4 5 6 7 ve son. Yok lan, bir tane daha varmış. Hadi güzel bir şey var. Bu mu çıktı ya? İki tane daha açalım bari, görev bitsin ya. 2750 güzel. Şans almadım hiç. Görev bitsin. 20 dakika oldu ya. 3 dakika daha uzattım valla videoyu. Bir görev daha bitirebilirim de boş ver. <laughs> Hiç uğraşamam. Açım da sabah sabah video çekiyorum. Hadi görüşürüz. Bye.